Dünyanın, yalan dünyanın İpini eline dolamış gider, dolamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir, dertli gider sizi sulamış gider. Hudey, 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 sulamış gider. Gözlerimin yaşı bana gizlidir. Gözlerimin yaşı bana gizlidir. Dertli gider sizi sulamış gider. Hudey, hudey, hudey. Kimi hızlı yürür, uzun yol tutar, uzun yol tutar.
Ee, şöyle ben iki buçuk yaşında yıldırım çarpması sonucu bende dil tutukluğu oluşmuştu. İşte yedi kardeşin de en ufağı olduğum için biraz da tesadüf doğmuşum. Tabii babam da babam için çok kıymetliydim. Babam beni işte alır böyle ziyaretlere, türbelere gezdirirdi. Ben beş altı yaşına geldiğimde de Muhlis Akarsu bize gelirdi. Bana türkü söyletirdi. Türkü söylemediğim zaman da türkü söylediğim zaman da dil tutuklu olmadığı için babam da gitti bana bir tane saz aldı. İşte saz çalsın, türkü söylesin de dili açılsın. İşte ben de işte bir Hıdır amcamız vardı. Sazı Hıdır amcaya götürdüm. Hıdır amca saz nasıl çalınır? İşte Hıdır amca oğlum saz çalması ne yapacaksın? Saz yapacaksın. Nasıl yapacağım Hıdır amca? İşte Gürgen Ağa'nın orada bir diken ardıcı var. Getirttireceksin. İçini oyacaksın. İşte kurt ağzı yapacaksın. Ben Hıdır amcanın tarifini ilkokul ikinci sınıfta kendi yaptığım sazı ilkokul ikinci sınıfta çaldım.
Ve odur budur da devam ediyorum. Belli bir zaman askere kadar köyde devam ettim. Ee, tabii profesyonel yapmıyorduk. O zaman tabii amatörce hmm, dağdan ağaçları keserek e, yapıyorduk. Daha sonra e, sonra Sivas'a doksan ikide tabii Zara'ya yerleştim. Zara'da bu atölyeye e, atölyeyi aldım. Atölye orada tamir ve bakım yapıyordu. Atölyeyi aldım. doksan yediye kadar Zara'daydım. doksan yediden sonra da Sivas'a geldim, yerleştim ve Sivas'ta da devam ediyorum. Sivas'ta tabii e, ben tabii ilk yıllarda tabii bağlama çaldığım için, bağlama çok iyi bildiğim için hep hayalimdeki bağlamayı üretmek. E, tabii özellikle bağlamanın kişiye özel olması gerektiğini, e, işte ve Türkiye'de ilk kez de kişinin sesine özel sazı yaptım. E, yani konsantrasyon mudur acaba? E, onu bilmiyorum ama tabii Hüseyin Turan'da da var, sevgili Hüseyin Turan'da. Hmm. Bizde de ama sahneye çıktığımız zaman tabii onu zaten unutuyoruz. Öyle bir şeyi belki de psikolojik olabilir ama ben küçük yaşta tabii yıldırım çarptığı zaman ben e, tabii o zaman hiç konuşamıyordum ama daha sonra konuşmak zorunda olduğum için, işte saz çalıp türkü söylemek zorunda olduğum için bu kemer, kekemelik de belli bir şekilde kaybol, e, kayboldu. Ben kekeme olan insanlara da şunu tavsiye ediyorum. Sürekli konuşmalarını. Mesela ben e, öyle köy muhtarlığı yaptım. E, köy muhtarlığı yaptığım zaman da konuşmak zorundasınız ve bu birçok şeyi atlattı bende. Yani e, işte böyle sahnede konuşmayı falan da öğretti aslında. İşte her şeyde bir sebep var diyoruz ya. İşte her şeyde bize bir sebep oluyor. Biz de burada devam ediyoruz yani.
Kimi altın satar, kimi pul yutar, kimi pul yutar. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider. Hudey, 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 yalamış gider. Kimi parmağını yalamış gider. Kimi soğan bulmaz, kimi bal yutar, kimi parmağını yalamış gider. Hudey, hudey, hudey. Mahsuni bu nasıl yazı Mahsuni, yazı Mahsuni.